Bu videomuzda limonlu sodanın faydaları hakkında bilgiler vereceğiz. Bu tarz bilgilerden hemen haberdar olmak ve kanalımıza destek için abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Şimdi bahsedeceğim faydalar, sade sodanın içerisine doğal limon katılması ile oluşmaktadır. Hazır limonlu sodalar, soda değil, aslında birer meyveli gazoz gibidir ve faydadan çok zarar vermektedir. Size tavsiyem, bu hazır meyveli sodaları evinize sokmamanızdır. Soda, yerkürenin içerisinde birikmiş mineralli ve faydalı suların, artezyen yardımıyla çıkartılması sonrasında, insanların kullandığı şifalı bir içecek türüdür. Sodanın tadı, hafiften acı olmakta, içerisinde vücut için faydalı olan birçok mineral ve vitamin bulunmaktadır. Limonlu soda, farklı bir lezzet olmakla birlikte, özellikle yetişkinlerin severek tükettiği besinler arasında yerini korumaktadır. Bazı dönemlerde yemeği fazla kaçırmadan dolayı, insanlarda şişkinlik hissi uyanmaktadır. Böylesi durumlarda limonlu soda tüketilmesi halinde, sodanın içerisinde bulunan faydalı mineraller sayesinde bu şişkinlik hissi ortadan kalkmaktadır. Limonlu soda, yaz aylarında tüketilmesi halinde, insanları serinlemesine ve ferahlamasını sağlayan faydalı bir içecek türüdür. Limonlu sodanın içerisinde bulunan mineraller sayesinde, cilt üzerinde hücrelerin kendisini yenilemesi sağlamaktadır. Böylelikle kırışıklıklar giderilmekle birlikte, cildin güzelleşmesi ve sıkılaşması sağlanmaktadır. Birçok güzellik firmasının hazırlamış olduğu ürünlerin içeriğinde, limonlu soda içeriği bulunduğu anlaşılmıştır. Bununla birlikte limonlu sodanın faydaları, vücutta bulunan toksinlerin atılmasını sağlamaktadır. Bağırsak sisteminin düzenli çalışması üzerinde etkili olan soda, zararlı virüs ve bakterilerin vücuttan atılmasını sağlamaktadır. Hücrelerin ihtiyacı mineralleri yapısında bulunduran limonlu soda sayesinde, hücreler kendisini yenileyebilmektedir. Sindirim üzerinde oldukça etkili olan limonlu soda, sindirimi kolaylaştırmakla birlikte, vücut kaslarının işlevsel olarak çalışmasını sağlamaktadır. Limonlu soda ile yüz yıkanması halinde, cilt üzerindeki kuru deri dökülmekte olup, güneş yanıkları kısa süre içerisinde gidermektedir. Ayrıca limonlu soda, vücudun ihtiyaç duyduğu suyu karşılar niteliktedir. Limonlu sodanın içerisinde birçok vitamin bulunmaktadır. Ayrıca içerisinde kalsiyum, magnezyum, potasyum, fosfor ve klor gibi mineraller, vücudun hastalıklara karşı direncini arttırmaktadır. Limonlu soda içerisinde bol miktarda A, B, C ve K vitaminleri bulunmaktadır.
Bu mineral ve vitaminler, vücudun ihtiyaç duyduğu besinleri sağlamaktadır. Böbrek taşı rahatsızlığı çeken kimselerin limonlu soda tüketmeleri halinde böbrek taşının düştüğü gözlemlenmiştir. Limonlu soda tüketimi, kalp damar hastalıklarına yakalanma riskini azaltmaktadır. Göz sağlığı açısından oldukça önemli bir yere sahip olan limonlu soda, miyop ve hipermetrop gibi hastalıkların ilerlemesini önlemektedir. Yemeklerden sonra oluşan şişkinlik ve mide ağrılarının, limonlu soda tüketerek, bu şişkinlik ve ağrının azaldığı görülmüştür. İdrar sökücü özelliğe sahip olan limonlu soda, toksinlerin dışarıya atılmasında etkilidir. Limonlu sodanın faydaları oldukça fazla olup, özellikle stres ve yorgunluk şikayeti olan kimselerin stresten korunmasını sağlamaktadır. Gastrit ve mide ülseri gibi hastalıklara karşı vücudun korunmasını sağlamaktadır. Limonlu sodanın içerisinde bulunan mineraller, kemik sağlığını korumakta olup, ayrıca diş ve diş eti rahatsızlıklarına karşı vücudu korumaktadır. Bu arada, banyo, sauna ve hamamdan sonra içilen doğal limonlu sodanın rahatlatıcı ve ter attırıcı özelliği de bulunmaktadır. Burada bahsedilen bilgiler uzman bilgileri değildir. Uygulamadan önce uzmana danışılması gerekmektedir. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayalım. Yeni konularda tekrar buluşmak üzere, hoşça kalın.